Ahlâkı kötü insanlarla oturup muhabbet etme ki sen de günahlara meyletmeyesin buyuruyor İmam-Azam Efendimiz. Evet, bana arkadaşını söyle, senin kim olduğunu söyleyeyim buyurmuştur Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. O yüzden kişi kimlerle takıldığına, kimlerle muhabbet, sohbet ettiğine, hangi arkadaşlarıyla devam ettiğine yola dikkat etmeli, düşünmeli. Mesela namaza yeni başlamış insan bize soruyor, hocam ben yeni namaza başladım, ne yapmalıyım? Çok basit. Namaz kılanlarla arkadaşlık etmelisin. Çünkü namaz kılan arkadaşlarınla arkadaşlık edersen, mesela bir yere gittiniz, onlar namaz kılacak, ne yapacak? Senin namaz kılman da zorlaşmaz. Onlara uyarsın, onlarla birlikte ne yaparsın? Namazını kılabilirsin. Ama sen şimdi yeni namaza başlamışsın, yeni Allah yoluna girmişsin ama hala eski arkadaşlarınla takılıyorsan kusura bakma, seni bir gün onlar yenecekler. Onlar sana galip gelecekler. Neden? Çünkü sen bir namaz kılacaksın, iki namaz kılacaksın, onlar hiç kılmayacaklar. Mesela gel bir kaza edersin, gel şöyle, zaten şeytan ensende olacak. Seni kaptırdığı için Allah yoluna şeytan sürekli sana tuzaklar hazırlayacak. Bir de bu tuzaklara arkadaşların da sana baskı yaparsa senin artık galip gelme şansın ne olur? Çok azalır. O yüzden iyi insanlar ne yapmalı? İyi insanlarla, ibadet ehli insanlar da ibadet ehli insanlarla takılmalı ki hem imanı güçlensin hem ibadetlerinde zorlanmasın. Olur ya, insanın sekerethane vardır. Bazen üstüne bir üşengeçlik çöker. Namaz kılmak istemeyebilirsin. Ama o an işte o namaz kılan arkadaşın diyecek, hadi bakalım, hadi al abdestini, hadi beraber bak şurada cami var, hemen namazımızı kılalım. Birbirine destek olacak. Birbirimize destek olacak arkadaşlarla takılalım. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.